Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, İdman Pisti programı başlıyor. on üç Temmuz Pazar günü İzmir'de start alacak safkanların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. iki numaralı Fotoroman görüntüye gelen ilk safkan altı yüz kırk iki nokta iki, son dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. Necati Darçın'la çalıştı. dört numarada Sadın Soyu görüntüde dört yüz metrelik sprintini Mertcan Akın'la yaptı. dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. beş numarada Şifne Efes'i sekiz yüz elli beş, son dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. Uğur İrtiş'le çalıştı. altı numarada Yüreği Derin görüntüde bini bir on, son dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. Gökhan Kalın'la çalıştı. Arkada kalan safkandı Yavaş Abdi ise öndeydi. yedi numaralı Menemen görüntüde altı yüz kırk bir nokta üç, son dört yüzü yirmi yedi oldu. Selçuk Ayyıldız'la çalıştı. sekiz numarada Samsat altı yüz kırk bir nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi buçuk olan işini Mertcan Akın'la yaptı. Dıştaydı. Kalender Tay ise içte. dokuz numaralı Ahmet Ali altı yüzü kırk iki nokta iki, son dört yüzü yirmi sekiz olan işini Mete Göl'le yaptı Ahmet Ali. on bir numarada Topuklu F M görüntüde şimdi de sekiz yüz elli altı buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. Oktay Kızıldaş'ta çalıştı Topuklu F M. bir numaralı Aksel Bey'im görüntüde dışta ve öndeydi. Gazel Hatun içte önde, Kafkaslı Şahsı arkadaydı. Hüseyin Akyol'la altı yüz kırk bir nokta dört, son dört yüzü yirmi sekiz olan bir iş yaptı Aksel Bey'im. üç numarada Çal Baba altı yüz kırk dört, son dört yüzü otuz oldu. Hüseyin Topsakal'la çalıştı. dört numarada Datça görüntüde içteydi. Fehimoğlu ortada, İmgetay dıştaydı. Uğur İrtiş'le çalıştı. altı yüz kırk buçuk, son dört yüzü yirmi altı buçuk oldu.
beş numarada Ege Kartalı ekranlarınızda. altı yüz kırk nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi oldu. Oğuz Eren'le çalıştı. yedi numaralı Özcivelek görüntüye gelen safkan Mustafa Balık'la çalıştı. dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. Şimdi görüntüye sekiz numaralı Emine Kaya geliyor. Ata Stanislav Aksoy ile çalıştı. dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü otuz nokta yedi oldu. dokuz numarada Can gibi görüntüye gelen safkan sekiz yüzü elli altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. Can gibi içteydi. Akbörü kız dıştaydı. Metin Mert Karabulut'la çalıştı. on bir numarada Distile görüntüye geliyor. Dıştaydı. Mucizenin kızı içte. Ali Berk Metin'le çalıştı Distile. altı yüz kırk altı nokta yedi, son dört yüzü otuz bir buçuk oldu. on iki numarada Gülşah Hatun dört yüz metrelik bir sprint yaptı Sinan Akşın'la, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. on üç numarada Kıvılcım Ateşi dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi sekiz ile geçti. Sinan Akşın'la yaptı sprintini. on dört numarada Mucize'nin Kızı Sinan Akşın'la çalıştı. altı yüz kırk altı nokta yedi, son dört yüzü otuz bir buçuk oldu. Mucize'nin Kızı içte, Distile dıştaydı. bir numaralı Amurfalı dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi sekiz nokta dört ile geçti. Erhan Ok'la çalıştı. iki numarada İlber Kan altı yüz kırk iki nokta altı, son dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. Gökhan Kalın'la çalıştı. üç numarada Özgür Odin altı yüz kırk dört, son dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu. Eren Dursun Ökten'le çalıştı. altı numarada Koşan Al sekiz yüz elli beş, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. Hüseyin Topsakal'la çalıştı. yedi numarada Bildikoğlu Alaaddin Küründük'le çalışmasını yaptı. altı yüz kırk üç, son dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu.
sekiz numarada Kafkaslı Şah arkada, Aksel Bey'im dışta önde, Gazel Hatun içte öndeydi. Kafkaslı Şah altı yüz kırk bir nokta dört, son dört yüzü yirmi sekiz olan bir çalışma yaptı Rahmi Can Polat'la. dokuz numarada Şefkatoğlu sekiz yüz elli altı, son dört yüzü yirmi yedi olan çalışmasını Eren Dursun Ökten'le yaptı. on numarada Gökbaran görüntüde. Bir kenter yaptı Efe Şıklı'yla on bir Temmuz'da Gökbaran. on bir numarada Lila Kız görüntüye geliyor şimdi de Hüseyin Topsakal'la dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü otuz buçuk oldu. on iki numarada Al Şeref altı yüz kırk üç buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu. Gökhan Erduman'la çalıştı Al Şeref. bir numarada Jön Rom görüntüde. Alperen Oluk'la çalıştı. altı yüz kırk iki nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. iki numarada Sarı Taha Onur Yılmaz'la Ankara'da çalıştı. altı yüz kırk altı nokta üç, son dört yüz otuz nokta dört oldu. üç numaralı Uçan Emirhan görüntüye geliyor. İçteydi. Kalem Kıransa dıştaydı. Rahmi Can Polat'ta çalıştı. altı yüz kırk bir, son dört yüz yirmi yedi oldu. dört numaralı Ay Parıltısı altı yüz kırk iki nokta üç, son dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu. Alperen Oluk'ta çalıştı. Ay Parıltısı. beş numaralı Onurlu Berk Murat Durmuş'ta çalışmasını yaptı. altı yüz kırk nokta yedi, son dört yüz yirmi yedi oldu. bir numaralı Roy Bey görüntüde. altı yüz otuz yedi, son dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. Muhammed Burhan Öncel'le çalıştı. iki numaralı Castle Fairy görüntüye geliyor. altı yüz kırk nokta üç, son dört yüz yirmi altı buçuk oldu. Hüseyin Şimşek'le çalıştı. üç numaralı Cookie altı yüz otuz dokuz nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı nokta yedi olan işini Gökhan Kalın'la yaptı.
dört numaralı Cool Power bini bir sıfır dört nokta iki son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. Selçuk Ayyıldız'la çalıştı Cool Power. beş numaralı Varda Vela görüntüde altı yüz otuz yedi son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. Güven Özdil'le çalıştı. altı numaralı Menas altı yüz otuz dokuz buçuk son dört yüzü yirmi altı olan galobunu Enes Üstün'le yaptı Menas. yedi numaralı Miss Tatar görüntüye geliyor. Mertcan Akın'la çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta yedi son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. sekiz numaralı My Golden Queen altı yüz otuz altı buçuk son dört yüzü yirmi dört olan işini Osman Açar'la yaptı. dokuz numaralı Ventum görüntüde. bini bir sıfır dört nokta iki son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. Hüseyin Şimşek'le çalıştı. on numaralı Rayo Hikmet Tunç'la yaptı çalışmasını. dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. on bir numaralı Last Storm görüntüde. Oğuz Eren'le çalıştı. altı yüzü otuz sekiz nokta yedi son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. on iki numaralı Çiftçi görüntüde. bini bir sıfır dört nokta üç son dört yüzü yirmi beş oldu. Erhan Ok'la çalıştı. Bir numaralı Batuga görüntüye geliyor. dört yüz metrelik bir sprint yaptı Hüseyin Topsakal'la dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. iki numarada Çevik Kas altı yüz kırk bir nokta yedi son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. Çevik Kas önde, Melek Kanat arkadaydı. Mete Göl'le çalıştı. Görüntüye gelen safkan üç numarada Dedem İsmet altı yüz kırk altı son dört yüz otuz buçuk oldu. Eren Dursun Ökten'le çalıştı. dört numarada Şopar altı yüz kırk bir nokta üç son dört yüz yirmi yedi oldu. Hüseyin Topsakal'la çalıştı. yedi numaralı Akbörü Kızı görüntüde sekiz yüz elli altı son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Akbörü Kızı dışta, Can gibi içteydi.
sekiz numarada Aksu Kızı görüntüye gelen safkan oluyor. Mertcan Akın'la çalıştı. dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. on numarada Kızım Feride. Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk üç son dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. Yunus Emre Yüksel'le yaptı galobunu. on bir numarada Macera Cuma Akkılıç'la çalıştı. altı yüzü kırk üç nokta sekiz son dört yüzü yirmi dokuz oldu. on iki numarada Melek Kanat görüntüde arkadaydı. Çevik Kassa önde. Eren Dursun Ökten'le çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta sekiz son dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. on üç numarada Mevvar görüntüye gelen safkan Osman Açar'la çalıştı. altı yüzü kırk iki buçuk son dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu Mevvar'ın. on dört numarada Safir Kurt görüntüde. Safir Kurt dıştaydı. Queen of Niğde ise içten öne gelen safkandı. sekiz yüz elli altı nokta iki son dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu. Tayfun Vatansever'le çalıştı. Bir numarada Batman Çocuğu bir kenter yaptı Hüseyin Akyol'da on iki Temmuz'da. üç numarada Oğlu Mutkun görüntüde. Oktay Kızıldaş'ta çalıştı Oğlu Mutkun. altı yüz kırk bir son dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. dört numarada Engin Tron altı yüz otuz yedi buçuk son dört yüz yirmi dört olan işini Gökhan Kalın'la yaptı. altı numarada Dabbe ekranlarınızda. Dabbe içte, Klein dıştaydı. Selçuk Ayyıldız'la çalıştı. altı yüz otuz beş buçuk son dört yüz yirmi üç buçuk oldu. yedi numarada Asilikom altı yüz otuz altı buçuk son dört yüz yirmi dört oldu. Cuma Kılıç'la çalıştı. sekiz numarada Can Aluş içteydi. Göktuğumsa dıştaydı. Melih Tezel'le çalıştı Can Aluş. altı yüz otuz yedi son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu.
bir numarada Tılısım Mete Göl'le çalıştı. altı yüz kırk altı buçuk son dört yüz otuz bir oldu. on bir Temmuz'da çalıştı. iki numarada Varlık Efesi dışta önde, Sarı Yusuf içte önde, Gören abi arkada. Tuncay Altun Kılıç'la çalıştı. altı yüz kırk buçuk son dört yüz yirmi altı buçuk oldu. üç numarada Karizmatik altı yüz kırk iki nokta iki son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Mustafa Balık'la çalıştı. dört numarada Muzatcan görüntüde altı yüz kırk bir buçuk son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Bursa'da Yakup Çankaya ile çalıştı. beş numarada Saad'ın Kasırgası Hüseyin Topsakal'la çalıştı. altı yüz kırk bir nokta yedi son dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. altı numarada Havza Aslanı sekiz yüz elli beş son dört yüz yirmi yedi nokta üç olan işini Onur Gökçe ile yaptı. yedi numarada Baş Parmak ekranlarınızda Sinan Özen'le çalıştı. altı yüz kırk iki nokta iki son dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. sekiz numarada Tel Serencan görüntüde. altı yüz kırk üç nokta dört son dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. Bursa'da Yaşar Özkan'la çalıştı. bir numarada Adıberk içte, Lizardon dıştaydı. altı yüz kırk bir son dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. Galobunu İlker Soyat'la yaptı Adıberk. iki numarada Altın Şehir görüntüde sekiz yüz elli dokuz nokta yedi son dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu. Bursa'da Mustafa Ketme ile çalıştı Altın Şehir. üç numarada Kral Deniz görüntüde altı yüz kırk üç nokta yedi son dört yüz yirmi sekiz nokta yedi oldu. Onur Gökçe ile çalıştı. dört numarada Şahkaya altı yüz kırk üç nokta iki son dört yüz yirmi dokuz oldu. Oğuzhan Güden'le çalıştı Şahkaya. altı numarada Torunum İsmail Han görüntüye geliyor. Mehmet Gönültaş'la çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta üç son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. dokuz numarada Bala Sultan Uğur İrtiş'le çalıştı. altı yüz kırk iki nokta sekiz son dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. on iki numarada Mavi Düş Hüseyin Topsakal'la bir kenter yaptı.
bir numarada Esrarengiz sekiz yüz elli buçuk son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. Gökay Kabapalamut'la çalıştı. dört numarada Drunken Master görüntüde. altı yüzü otuz sekiz buçuk son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. İlker Soyat'la çalıştı. beş numarada Tolga Reis altı yüz otuz altı nokta iki son dört yüzü yirmi dört oldu. Mertcan Akın'la çalıştı. altı numarada Bahisçi görüntüde sekiz yüz elli nokta üç son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. İsmail Kale ile çalıştı Bahisçi. yedi numarada Brave Fire altı yüz otuz yedi nokta sekiz son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. Cuma Akkılıç'la çalıştı. sekiz numarada King Asgard bir kenter yaptı Yusuf Açıl'la on iki Temmuz'da. on bir numarada My King Brother altı yüz otuz yedi nokta sekiz son dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu. Barış Topçu'yla çalıştı. on iki numarada Snow Crusher görüntüde sekiz yüz elli iki son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. Snow Crusher Sinan Akşın'la çalıştı. on üç numarada King Can Polat görüntüde Onur Gökçe ile çalıştı. sekiz yüz elli bir buçuk son dört yüzü yirmi altı oldu King Can Polat'ın galobunda. on dört numarada Astrolord Gökhan Kalın'la çalıştı. altı yüz otuz sekiz son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. on beş numarada King Canel içteydi. Drowsy ise dışta. Oğuz Eren'le çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta altı son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. Değerli izleyenler, on koşudan oluşan İzmir İdman Pisti programı noktalandı. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz. Şans sizin olsun.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.